Yani bir insandan nefret ettin. Oradaki Allah'ın tecellisinden nefret ediyorsun. Sen Allah'tan nefret ediyorsun arkadaş. Hiç bu başka bir izahı yok bunun. Yok şuna kızdım, buna kızdım. Buna kızıyorum, şuna kızıyorum. Şu şöyle, sen nesin, sen nesin abi? Söyle bakalım sen nesin? Bu şeytanın halinden başka bir şey midir? Yok. Çıkman lazım oradan. Oradan çıkacağız. Nefsimizden kurtulacağız. Bu nefis mağarasından kurtulmamız gerekir. Bunun için aklımızı kullanmamız gerekir. Düşünmemiz gerekir. Tefekkür etmemiz gerekir. Baş gözüyle gördüklerimiz bizi bu hale getirmiş. Bir de gönül gözüyle bakalım. Basiretimizle bakalım. Ferasetimizle bakalım. Bakıp Rabbimizin tecellisine şehadet edelim, şahit olalım. Sen meleklerin secde ettiği varlıksın. Bu mudur meleklerin hali? Nurdan varlıklar, Allah'ın her emrini aşkla, muhabbetle yerine getiren varlıklar, Rablerini hamd ile tesbih eden varlıklar, bununla beraber müminlere dua eden, onlar için istiğfar eden varlıklar. Bunları sana secde etmesi lazım ki, yani senin bunlardan o kadar ileride olman gerekir ki, o kadar bunların önünde olman gerekir ki, secdeye layık olasın. Yani kendi kendimizi kandırıp işte, biz de böyleyiz, biz böyle değiliz. Biz böyle olmamalıyız. Sen bu değilsin. Allah seni böyle yaratmamış, bunun için de yaratmamış.